NBA'de birçok kardeş ve hatta ikiz forma giydi. Bugün anlatacağımız ikiz kardeşler için ise bir teori ortaya atılmıştı. NBA'de ikiz kardeşinin yerine maçta oynamak mümkün mü? Hikayeyi dinlemeden önce kanala abone olmayı unutmayın. 80 bin abonede bir takipçimize LeBron James forması hediye ediyoruz. 85 bin abonede ise bir başka forma hediyemiz olacak. 2017 yılında Wizards ve Celtics Doğu Konferansı yarı finalinde karşı karşıya geliyordu. İlk maçta Markieff Morris, Al Horford'la çarpışması sonucunda sakatlandı ve sakatlık sonucu oyundan çıktı. Sakatlık pozisyonuna bakarsak Morris bir süre sahalardan uzak kalacak gibiydi. İkinci maçta ise Morris geri döndü ve çok iyi bir maç çıkardı. Tam 16 sayı, 6 rebound ve 3 asist. Sanki hiç sakatlanmamış gibiydi. Bu performansla ilgili ise iki fikir ortaya atıldı. İlki anlaşılabilirdi. Markieff Morris sakatlığını hafif bir şekilde atlattı. İkinci fikir ise bir teori. Onun yerine ikiz kardeşi Marcus Morris oynadı. Şayet bu teori doğruysa Morris kardeşler bunu ilk kez yapmamış olacaklardı. Markieff Morris daha önce bir açıklamasında kolejde bunu yaptıklarını dile getirmişti. Forma değişikliğini bench'te yaptık. O sakatlanmış, ben de faulden atılmıştım. Sanki sakatlanmış gibi biraz topalladım ve oynamaya devam ettim. Teoriyi güçlendiren bir başka detay ise ikizlerin aynı dövmelere sahip olması. Öyle ki ikili yaptıracakları yeni ortak dövmeyi hayranlarına seçtirmişti. Birbirlerinden farklı olarak birinde farklı iki dövme olduğu, bu iki dövmenin de göğüslerinde olduğu için formayla gözükmeyeceği belirtildi. Amerikan basınında iki oyuncunun boylarının farklı olması durumunu çözmek için bir ipucu olabileceği aktarılmıştı. Marcus 2.03, Markieff ise 2.06 boyunda. Ancak ikilinin aynı yerde olmaması ve dolayısıyla yan yana gelme şansları olmadığından boy ile meseleyi çözmek imkansız hale geliyor. The Ringer'da o dönem konuyla ilgili yazılan bir makalede ikiliyi ayırmanın tek yolunun basketbol oynama şekilleri olacağı iddia edilmişti. Buna göre 2.06 Markieff'in uzun olarak içeriden oynamayı daha çok sevmesi, kullandığı şutların %33.2'sini çember çevresinden kullanması ve maç başına 6.5 rebound ile oynaması aklımızda dursun. Marcus ise daha iyi bir şutör olarak şutlarının sadece %13'ünü çember çevresinden kullanıyor ve maç başına 4.6 rebound alıyordu. Sonuç olarak ikinci maçta oyuncu basketbol tarzı olarak Markieff'e benziyordu. 6 rebound aldı, bir üçlük isabeti buldu ve tam 5 kez ikilik sayısı buldu. Bu oyun tarzı olarak da Markieff Morris'i andırıyordu. Özetle belki de Markieff'in sakatlığı beklenenden çok daha hızlı iyileşmişti ancak geçmişlerinde bu değişimi yapmış olmaları yine yapmayacakları anlamına gelmiyordu. İçeriğimizi beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın.